Mı?
Videoya başladı.
Bakın dostlarım orada hala orada yeni bir video hoş geldiniz.
Demiştim.
Geçen bölümde Ba- Baldi delirdi.
Demiştim.
Ekranda görüyorsunuz şeytani bir hal aldı.
Evet.
Ve Baldi delirdikten sonra bir şekilde böyle garip bir evrene geldik.
Doğru arkadaş.
Önceki bölümü izleyenler mutlaka kendini belli etsin, bu evreni biliyorsunuz. Önceki bölümü izleyin.
Doğru.
Katerina delirdi dostlarım. Katerina'ya bir şeyler oldu. K K Katerina! K Katerina! Katerina! Beni duyuyor musun? Bak ben, ben, ben senin düşmanın değilim Katerina, beni duyuyor musun?
Yani bak Katarina
Katerina! Yere oturdu bir dakika, daha demin beni kovalıyordu sürekli bana, bir de sesi dostlarım değişik geliyor Katerina'nın, bakın geçen bölümden şu anda Katerina'nın sesini size dinleteceğiz.
bak bir
Yeniden doğdum.
Bakın böyle çıkıyor dostlarım sesi bu evrene geldikten sonra. Şu anda buraya oturdu, ben burada saklanıyorum.
hem arka
Katerina'dan kaçmak için buraya geldim çünkü Katerina'ya zarar da vermek istemiyorum ama Katerina sürekli üzerime geliyor.
hem o Katarina değil başka bir Katarina.
Belki bu gerçek Katerina da olmayabilir. Bu e, garip evrene Baldi yüzünden geldik.
Gerçek Katarina'yı
Coco ile Fader şu anda kayıp. Lütfen kendine gel, bir şey söyle.
bu sahte Borulu oluyor.
Katerina. Bak eğer ben...
Aynı bunun gibi.
Bana bak, evet kafanı oynatıyorsun, bana bak. Bir şey diyeceğim. Be- be- beni duyabiliyor musun? Katerina.
Beni çok üzdün. Çok.
Ben seni üzmedim Katerina, bir şey yapmadım. Sen buraya geldikten sonra böyle oldun. Gerçek olmadığını biliyorum onların. Bak buradan çıkacağız, tamam mı? Üstün başı niye böyle anlamıyorum ama buradan çıkacağız, merak etme. Beni dinle, ben seni üzmedim tamam mı? Gel kalk hadi gidelim buradan. Bu, buradan çıkmanın yollarını arayalım, ne dersin? Şu anda garip bir yerde mahsur kaldık. Gel buradan çıkmanın yollarını arayalım. Hadi gel benimle.
Çok üzdün.
Ne oluyor ya?
Bro hadi bak lütfen ne olursun kalk ha?
Bak işte bunun gibi.
Beni çok üzdün Katerina.
Ya niye öyle şeyler söylüyorsun?
Bak.
Hadi lütfen bak evimize gidelim.
Aynısı.
Senin üstünü başına toplayalım. Ha? Konuş benimle ama doğru düzgün konuş.
Beni üzdün.
Hayır, hayır, hayır dur, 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 dur. Hayır, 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 hayır.
Şimdi vurdu.
Dur Katerina bak gelme, yapma bak dur. Dur yapma bak, gerçekten sana zarar vermek istemiyorum.
Bak bunu da vurdu.
Bana saldırıyor dostlarım, yumruk falan atıyor. Katerina dur gelme.
Ya bakın aynı şeyi yapıyorlar.
Burada çürüyeceğiz. Kaçamazsın.
Mis yapma bak, sana zarar vermek istemiyorum. İç şu nitroksini, iç şu nitroksini.
Arkadaşlar.
Selam, ben Koko. Beni tanıyorsunuz. Borolo iki kanalında bugün videom yayınlanacak.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Sizden destek bekliyorum. Öğlen saat üçte video yayınlanacak.
Bir git sen de ya Koko.
Destek için şu an çıkan karttan Borolo ikiye gidip abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer Borolo iki beş yüz bin abone olursa hi, patronu çok mutlu ederiz. Sizi çok seviyorum. Bana yardım edin lütfen. Öğlen üçte hepinizi V R sanal gerçeklik videom için Borolo iki ekranlarına bekliyorum.
Ne?
Desteğiniz lazım lütfen ya.
İçtim. Tam ekranım yanıp sönüyor.
Ekranım yanıp sönüyor. Tamam, gözlerim yanıp sönüyor. Bak Katerina, nitroksin içtim bak. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Nitroksin içtim bak, gerçekten üzerime daha fazla gelirsen sana zarar vermek. Yapma o yüzden. Üzerime daha fazla gelme.
Ne yapıyorsun sen? Nitroksin ne kadar zararlı bilmiyor musun?
Kafayı yiyeceğim ya. Katerina bak, bana saldırdın daha demin. Burada çürüyeceğiz falan diyorsun bak. Üzerime daha fazla gelme. Bak sana zarar vermek zorunda kalacağım. Şu anda ne, neyi yaşıyoruz anlamıyorum. Bu evrene geldikten sonra sana bir şeyler oldu ve bu evrenden şu an çıkmamız gerekiyor. Buradan çıkmamız lazım. O yüzden üzerime gelme Katerina, tamam mı? Üzerime daha fazla gelme bak. Daha kötüye gidecek her şey.
Bu burası bizim öleceğimiz yer.
Gelme üzerime.
Kaçmak yok.
Dur gelme. Tamam gelme bak dur.
Öldür beni. Öldür. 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 Öldür beni. Öldür.
<laughs> Gelme.
Öldür. Lütfen gelme. Ha?
Seni öldüreceğim. Benden kaçamazsın. Beni öldür, yoksa ben seni öldüreceğim.
Hayır lütfen bak gelme üstüme daha fazla lütfen.
Öldür beni.
Hayır hayır. Gelme. Gelme ne olursun <laughs> gelme. Lütfen. Lütfen bak böyle olmasın. Öldürmek de istemiyorum seni lütfen. Lütfen gelme. Gelme.
Gelme Katerina, gelme bak, yapma lütfen bak, sana zarar vermek istemiyorum. Üzerime sakın gelme Katerina, yapma. Yapma Katerina bak, zarar vermek istemiyorum. Gelme Katerina bak, gelme.
Gelme Bora bak lütfen. Gelme ne olur gelme.
Geleceğim.
Geleceğim.
Seni uyarmıştım. Gelme demiştim.
Katarina da Katarina da
Vodafone olarak kadın voleybol milli takımımızın yanında duruyoruz.
Ne yaptım lan ben? Bunu yapmak zorundaydım. Bana saldıracaktı. Bu gerçek Katerina olamaz.
Gerçek değildin değil mi? Yani gerçek olamazsın. Seni öldürmüş olamam. Of, of Bora.
Ne yaptım ben ya? Bunu yap yapmalı mıydım, yapmamalı mıydım dostlarım? Şu anda tam o konuya karar veremiyorum ama Katerina nitroksinle lazer fırlattım ve Katerina şu anda yerde yatıyor, bakın görüyorsunuz. Katerina bu gerçek Katerina değil bence. O yüzden de yani kendimi rahatlatabilirim. Ama dostlarım bana saldırıyor. Burada çürüdü falan diye bağırıyordu yani. Bu evrene geldikten sonra her şey oldu. Bakın önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve sakın kanalıma abone olmanızı istiyorum. üç milyon abone olacağız. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Yani bu evrene geldikten sonra Katerina ile buluştuk ve bir anda Katerina bu haliyle karşıma çıktı.
Patron!
Bir dakika.
Burada olduğunu biliyorum, kurtar beni.
Bu ses ne lan?
Patron!
Koko! Dostlarım Koko bağırıyor, bir dakika.
Patron!
Koko neredesin?
Patron kurtar beni.
Koko da buradaydı doğru. Fedri de buradaydı, Koko da buradaydı.
Gel lütfen.
Fedri de buradaydı, Koko da buradaydı. İkisi de bağırıyor şu anda. Duyuyorsunuz.
Duyuyor musun patron? Kurtar beni patron. Sesimi duyuyor musun patron?
Nereden geliyor lan o ses? Bir dakika, Koko bağırıyor dostlarım şu an.
Kurtar beni patron.
Sağdan geliyor, buradan geliyor.
Sesimi duyuyor musun patron? Sana diyorum patron.
Ne oluyor lan?
Beni duyuyor musun patron?
Bu geyikler ne böyle? Bu geyikler ne böyle?
Buradasın biliyorum.
Tamam sakin olun geyikler. Size zarar vermek istemiyorum ama Koko bağırıyor şu an, hala bağırıyor dostlarım Koko, duyuyorsunuz, hala da bağırıyor. Siz bilirsiniz. Bakın geyikler. Önümden çıkın, şu anda çok sinirliyim zaten, arkadaşlarımı arıyorum. Katenamı da öldürdüm. Bak gerçekten başınıza bela olurum. Size adam olmanız gerektiğini söylemiştim geyikler. Koko'yu bulmam lazım. Koko! Koko! Daha demin yine sesleniyor dostlarım, bak sesi bu taraftan geliyor, böyle bu taraftan geliyor. Koko! Allah nereye düştüm lan ben? Yani şu anda yine böyle rüya gibi bir şey görüyor olabiliriz, bilmiyorum. Belki başka bir şey vardır. Şuradan bir çıkabilirsem. Koko! Koko! Koko iyi misin? Koko!
Patron yardım et, çıkamıyorum buradan patron. Sakın suya girme ama. Suya girersen benim gibi böyle morlaşırsın. Çıkma buradan. Buraya sakın girme ama beni kurtar.
Morlaşır mıyım? Bir dakika dur. Suya girme diyor. Bir dakika Koko, seni oradan kurtaracağım. Bekle, blok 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 kazacağım. Bekle Koko, dayan tamam mı? Bekle, seni oradan kurtaracağım.
Patron kurtar beni. Sevgilim burada mahsur kaldım. Buradan çıkamıyorum.
Tamam dur bekle, kurtaracağım, bekle tamam. Sadece birazcık toprak kazacağım, bekle. Suya niye girmemem gerekiyor? Senin gibi mor mu olurum?
Evet patron, sakın suya girme. Buraya sakın girme patron. Yok, boğuluyorum.
Dur bekle tamam bekle. Geliyorum. Bekle geliyorum. Tamam Koko normal dostlarım, Katana gibi lanetlenmedi. Ha çık çık oradan gel.
Çıkamıyorum patron, zıplamıyor kanatlarım, bir şey oldu, çıkamıyorum. Çıkamıyorum patron. Olmuyor. Olmuyor patron, çıkamıyorum.
Oğlum işte W'ye bassan çıkarsın, dur. Bekle çekeceğim seni, bekle. Gel Koko gel. Gel tutacağım seni gel. Ah, tamam çıktın çıktın. Gel buraya, kucağıma da aldım. İyi misin?
İyi değilim patron. Çok garip şeyler oluyor vücuduma.
Tamam bekle. Her şey düzelecek Koko, bekle. Koko niye böyle titriyorsun oğlum? Ne oldu? Yani anlayamıyorum şu andan. Nasıl girdin bu suya? Fedri nerede?
Patron biz bu suya düştük. Fedi gömüldü, battı suya, bir şey oldu, onu bulamadım. Ben bir şekilde çırpındım ama şu anda titriyorum. Kalplerim mor oldu. Bir şeyler oluyor.
Tamam dur tamam, tamam. Sakin ol Koko, ben seni kurtaracağım tamam mı? Ben seni kurtaracağım buradan, merak etme. Katena'yı da kurtaracağım, seni de kurtaracağım. Fedi'yi de kurtaracağım, merak etme, bir şey olmayacak. Bu halinden kurtulacaksın. Lan Baldi!
Dur Borolo dur. Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım. İçimde bir şeytan var. O iksiri içtiğim için böyle oldu.
Bir şey yapmadın lan sen. Nasıl bir şey yapmadın? O iksiri içmeseydin o zaman sana zorla mı içtirdiler ha? Niye içtin o iksiri? Bizi düşürdüğün hallere bak, Koko'nun haline bak. Ne yaptın sen? Bizi buradan kurtaracaksın. Bizi buradan kurtaracaksın Baldi. Bizi buradan kurtaracaksın. Koko'nun haline bak, görüyor musun?
Bir dakika Borolo. Beni dinlemen lazım. Düşmanlar yaklaşıyor. İlerideler. İlerideler. Bak şu karşıda düşmanlar var. Kendimi kontrol edemiyorum. Şu anda iyi gibiyim. Ama o şeytan yine uyanacak. Beni yine kontrol edecek.
Şeytanına tüküreyim seni. Ne düşmanından bahsediyorsun? Nereden hangi düşman yaklaşıyor? Ne oluyor? Nerede ne düşmanından bahsediyorsun Baldi? Nerede ne düşmanı var? Bunlar ne lan? Baldi bunlar ne? Buraya gel. Bunlar ne? Bizi buradan sen kurtaracaksın. Buraya bizi sen soktun. Bizi buradan sen çıkaracaksın. O iksiri sana içme demiştim. O garip kırmızı iksiri içtikten sonra başımıza her şey geldi.
Lütfen Borolo bana kızma. İçime şeytan gireceğini bilmiyordum ben. Sana her şeyi anlatacağım. İstersen ben Koko'yu buradan götüreyim. Sen onlarla savaş.
Magnum Haz Ekspresi. Yeni Magnum Chill. Yaban mersinli, kakao soslu, sütlü çikolata kaplı kukili dondurma. Her anında haz yanında. Yeni Magnum Euphoria ve Chill. Magnum.
İkinci elde araç alıp satarken gelin güvende buluşalım.
Ha bir de ben onlarla savaşacağım öyle mi? Çık lan oradan çık. Öyle bir şey yok. Bizi buraya ne dedim az önce? Sen bizi buraya bulaştırdın. Bizi buradan sen kurtaracaksın. Gidip o yaratıklarla artık ölüyor musun? Kalıyor musun? Onları buradan uzaklaştırıyorsun, ben Koko'yu götürürüm, tamam mı? Şimdi git o yaratıklarla savaşacaksın. Tamam mı? Dinle beni. Baldi.
Tamam Borolo tamam. Doğru söylüyorsun. Şu halime bak, yerimde duramıyorum zaten. Ben, ben bulaştırdım. Ben kurtaracağım sizi.
Manyağa bakın dostlarım, bir de ben onu kurtaracakmışım ya. Manyak mıdır nedir? Şu Koko'yu bir alayım bir dakika. Koko'yu aldım. Aa dur, Baldi savaşıyor o yaratıkları. Ne yapıyorsa yapsın dostlarım. Ne hali varsa görsün. Tam o yaratıklar şu an bakın orada şu an parlaklığı biraz aktifleştirdik. Baldi'yi görmek için birazcık parlaklığın aktif olması lazım. Bak. O yaratıklara saldırıyor şu an. Garip yaratıklar var dostlarım orada, böyle yeşilli yeşilli. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Baldi şu an bayağı araya aldılar ve Baldi'yi dövüyorlar. Abi kaç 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 kaç. Şimdi Katena'nın yanına Koko'yu da koyacağım. Koyayım. Tam Koko'yu buraya bıraktım. Bir gidip de şu Baldi, Baldi'ye bir bakayım dostlarım yani. En son bayağı bir yaratıkla... Aa bak orada hala. Yere düştü. Saldırsam mı? Saldırsam mı? Bayağı dövüyorlar şu an dostlarım. Bayağı dövüyorlar. En iyisi saldırayım. Yardım etmek zorundayım şu anda. Baldi bizi buradan kurtarabilir. Baldi ölürse buradan hiç çıkamayız. Doğru. Koş! Baldi neredesin? Şu salağa bir yardım edeyim.
Bitti. Öldüler. Ben de ölüyordum. Galiba hepsini öldürdüm. O Baldi de kaçtı. Şu an dostlarım karakterim yavaşladı. Bakın ekran yanıp yanıp sönüyor. Beyaz yanıp beyaz sönüyor. Nitroksin etkisi bitiyor. Çok rezerv kullandım çünkü mantıken bitmesi normal yani. Bir dakika şu ağacın arkasına bir geç hemen. Hemen şu ağacın arkasına bir geç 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 geç. Bayağı bir nitroksin kullandım. İçeceğim. Son nitroksinim dostlarım. O yüzden mantıklı kullanmam lazım. Son nitroksinim. Lan bir tane daha yaratık geliyor, dur. Şu anda sana harcayacak nitroksinim kalmadı. Tamam, illa her şeye nitroksin kullanmama gerek yok. Koçum! Siz nesiniz böyle? Defolup git şuradan. Bayağı bir öldürdüm ama dostlarım. Lazerimi artık mantıklı kullanmayı öğrendim ama sürekli bitiyor işte. Çok nitroksin lazım. Tamam, içiyorum şunu da. İç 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 iç.
Ya ben ne yapacağım şimdi? Bora'yı da mı öldürdüm onu da bilmiyorum ki. Bora mıydı gerçekten? Mermim de bitti. Bunlar da her tarafta. Ha portal, portal. Çekil önümden, çekil önümden. Gir, gir, girmem gerekir mi? Ha gir, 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 gir.
Baldi nerede acaba? Şu an dostlarım etrafta geziyorum da nitroksini de içtim. Yaratıkların hepsini öldürdük ama Baldi yok şu an ortalıkta. Baldi daha demin burada dayak yiyordu, kaçtı herhalde. Baldi de bir, bir kontrol edildiğini falan söylüyor. İçine bir şeytan girdiğini söylüyor o iksiri içtikten sonra. Madem içine şeytan giriyor, o iksiri niye içiyorsun değil mi yani? Mantık var, akıl var dostlarım. Yok! Portal çıktı bir dakika. Katerina? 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 Katerina beni duyabiliyor musun? Katerina?
S- sensin değil mi?
Benim, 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 benim. Ne oldu? Nereden geldin sen? Bir dakika, portaldan geçip yanıma geldin. Ne oluyor?
Aa, sensin, gerçekten sensin. Ya senin farklı bir kötü ikizin mi diyeyim nasıl bilmiyorum. Tuhaf bir şeydi. Onunla savaştım. Sonra onu öldürmek zorunda kaldım. Sensin sandım. Çok korktum.
E, aynısı benim de başıma geldi. Senin de burada bir yerde kötü garip bir halin vardı ve onu öldürmek zorunda kaldım ben de nitroksin. Hatta arkada bir yerde bak. Bir dakika, biz aynı şeyleri yaşıyor olabilir miyiz farklı bölgelerde? Karakter sana çürüyeceksin falan dedi mi be, be, benim kötü halim? Ya da böyle seni, beni öldür falan dedi mi?
De- dedi öldür beni diye bağırdı üstüme koşa koşa.
Biz aynı şeyleri yaşıyoruz Katerina. Dostlarım biz aynı şeyleri yaşıyoruz. Katerina ile aynı şeyleri yaşıyoruz biz. Tamam bir dakika, şu anda sen gerçeksin değil mi? Biz hangi hangi tarihte evlendik?
E- evet sen de gerçeksin. Sen hatırlıyor musun ki soruyorsun bunu?
Hatırlıyorum. Hatta düğünümüzde nikah şahidimiz Ferit etti. Nikah memurumuz, nikah şahitlerimiz Cassandra ve Bobby'ydi. Peki nerede evlendik?
Tamam sensin. Düğün binasında, köyün arkasında.
Tamam. Katerina bak gel, bana inanmıyorsan bak Koko şu anda çok kötü bir durumda. Katerina, Koko böyle mosmor titriyor, bir şeyler olmuş. Ben onu bir sudan kurtardım.
Onlar nerede?
Koko burada, bir dakika, senin kötü halin de burada yatıyordu Katerina. Bak burada senin kötü halin vardı. Böyle kanlı bir halin vardı ve bu oradan şu anda gitmiş. Yok burada da. Koko'nun yanında yatıyordu. Koko iyi misin?
İyi değilim Her şeyi mor görüyorum.
Arkadaşlar kanala abone, beğenip abone
Çok kötüyüm, kurtarın beni.
Bak Katerina, Koko'nun durumu şu anda çok kötü, sana söylüyorum.
olmayı, abone olmayı ve abone olmayı,
Koko'nun durumu şu anda aşırı kötü.
Ne yapacağız?
yanındaki zili unutmayın.
Allah! Katerina geldiler. Sen de bunlarla savaştın mı?
Evet ama mermim de bitti. Hiçbir şeyim yok şu an.
Tamam bir dakika, bende var Katerina, al.
Evet.
Al mermileri al.